Herkese merhaba, ben Nilgün Karakaşlar. Denizli'de yaşıyorum. 15 yıllık sınıf öğretmeniyim. 2015'te doğan çocuğum dudak damak yarığıyla doğdu. Ve bu ameliyat sürecinde tabii oradaki kasların da işlem görmesinden dolayı konuşmada biraz geciktik. Bu arada konuşma terapisi arayışı içine girdik. Denizli'de bir yıl yüz yüze bir konuşma terapisiyle çalışmamız oldu. Fakat pek verim alamadık açıkçası. Bu arayışlarımız devam ederken bir arkadaşımın tavsiyesiyle Esmira Kazimova ile tanıştık. Esmira Hoca'ya ilk gittiğimizde sorunları anlattı. Çağan'ın hangi harfleri çıkaramadığını bize söyledi. Yol gösterdi neler yapabileceğimizi. İki defa gittik. Daha sonra pandemiden şehir dışına çıkışlar yasaklandığı için online olarak görüşmeye başladık. Önemli olan bilgiye yakınlık değil, bilginin doğruluğudur. Biz o bir yıllık süreçte kat edemediğimiz yolu Esmira Hoca ile 3 ay gibi kısa bir sürede kat ettik ve Çağan o 3 ayın sonunda ilk defa iki kelimeli bir cümle kurdu. "Babam nerede?" demişti. Bu bizi çok mutlu etmişti. Esmira Hoca benim için konuşma terapistlerinin piridir, anasıdır. Onun o engin bilgisiyle, sizin de gayretinizle kesinlikle çocuğunuz konuşacaktır. Hiçbir öğretmenin sihirli değnek yok. Onun söylediklerini harfiyen uygularsanız mutlaka faydasını göreceksiniz. Online olmuş, yüz yüze olmuş, inanın bunun hiçbir önemi yok. Yeter ki bilgi doğru gelsin ve siz bunu çocuğunuza doğru aktarın. Hem çocuk da kendini güvende hissediyor annesi tarafından bu masajlar yapınca, yani süreç annesiyle geçince çocuk için de biraz rahat geçiyor açıkçası. İnanın her şey çok güzel olacak. Çağan şu an mesela aşırı konuşuyor. Sınıfında dakikada en fazla kelime okuyan çocuk. Yeni şarkılar, tekerlemeler söylemeye başladı ve bu bizi çok mutlu ediyor. Her şey Esmira Hoca sayesinde. İyi ki onu tanıdık, iyi ki hayatımıza girdi. İyi ki Çağan'ın hayatında Esmira Kazimova oldu ve yavrumu konuşturdu. Her şey için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız hocam.